Herkese merhaba. Çok uzun zamandır aslında düşündüğüm ama bir türlü e, uygun ortam ve fırsat bulamadığım e, kanala giriş yaptım. Daha doğrusu çok uzun yıllar önce aslında bir kanal açılmıştı ama tabii böyle değildi. Ne bir kameram vardı, e, ne de bunu yapacak e, bir ortamım vardı açıkçası. Kendimi mutsuz hissettiğim bir yerde ve dönemdeydim. Şu an e, en iyi halde olmasam da bunun için yeterli medyalarımı topladığımı düşünüyorum. Neyse, giriş gelişmeyi yaptık. Bundan sonrasını artık normal böyle rahat rahat anlatacağım, konuşacağım sizinle. Çok uzun zamandır aklımdaydı YouTube'a başlamak. Ama dediğim gibi işte bir sürü beni maalesef geriye atan süreçler oldu. Şu an hazır hissettim ve aranızda olmak istedim. Bir de buradan daha uzun konuşabileceğimi, daha rahat kendimi ifade edebileceğimi düşünüyorum açıkçası. Çünkü her ne kadar Instagram'da bir kitleye hitap etsem de çok fazla uzun uzadıya konuşma olmuyor. Hep saniyelerle kısıtlandığımız için. O yüzden belki burada daha böyle rahat görüşürüz, rahat konuşuruz. İşte ne bileyim vloglarız. Daha çok hayatıma sizi dahil etmek istedim. Zaten birçok kişi çok uzun yıllardır beni takip ediyor ve hayatıma dahil oluyor biliyorum. İnanın o kadar duygulanıyorum ki bir, yani ben şunuzu biliyorum. Şurada şu olmuştu değil mi? Burada bunu yapıyordunuz gibi, yani böyle iki bin on altıya on yediye dayanan şeyler konuşuyorsunuz, paylaşıyorsunuz benimle ve bu benim için gerçekten inanılmaz beni duygulandıran, benimle beraber bir yolda olup dost, dostluk evet, dost gibi aslında tamamen bir yolda olup o yolda bana eşlik eden dostlarım gibi olmuşsunuz. Sadece işte ifade olayı daha kısıtlı kaldı Instagram'da. Yani daha az konuşma, saniyelere kısıtlı kalma, saniyelerle yarışırken de o duyguyu geçirememe sanırım. Beni çok rahatsız etti uzun bir süredir. O yüzden YouTube bu konuda beni çok mutlu edebilecek bir platform diye düşünüyorum. Şimdiden e, hoş geldin diyeyim. Birçok short video atıldı ama bir, önce böyle bir e, girizgah yapmak istedim açıkçası. Sonrasında zaten vloglar, ne bileyim işte evden öyle anlamsızca bir gün belki. E, sonra girdiğim süreçler, konuşmak istediğimiz konular, sizin merak ettikleriniz, sizin sorduklarınız, soracaklarınız, hepsine yer vereceğim. Ve tabii ki e, Instagram'ın aslında bir tık bu konuda beni geliştiren tarafı e, tarifler de olacak içerisinde. Ama ben tarifler tabii ki e, paylaşsam da daha çok hayatıma sizi biraz dahil etmek istiyorum. O e, sansürü sanırım burada kaldırmak istiyorum. Çünkü kamerayı çok sevmi-, seven bir insan değilim. Ne kadar Instagram'da çok fazla e, kamera odaklı gibi de olsam çok ben olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben bir arkadaş ortamına girdiğimde, e, biriyle sohbet muhabbet ettiğimde birinin yanında elimde çok fazla telefon olmaz. Hatta telefona hiç bakmamaya çalışırım. Çok önemli bir şeyim, acil bir şeyim yoksa ve çok önemli bir işim yoksa. O da hemen böyle iki dakikadır yapar ve hemen karşı tarafa dönerim. Diğer türlüsünün çok fazla saygısızlık içerdiğini düşünüyorum. Diğer türlüsünün karşı tarafa e, bir saygısızlık olduğunu düşünüyorum daha doğrusu. Bana da yapılmasından çok haz etmiyorum. O yüzden karşı tarafa yapmaktan da e, bunu ne yapmıyorum yani. <laughs> Ay neyse, çok resmi oldum. İlk konuşma diye böyle ve çok alışık olmadığım için bundan sonra inşallah açılır gider diye düşünüyorum. E, sizi çok seviyorum. Desteklerseniz, takip ederseniz ayrıca çok mutlu olurum. Buradan böyle ufak hediyeleşmeler de yaparız. Bilmiyorum, inşallah güzel e, günler, süreçler olur. Bir de ben burada şeyi çok seviyorum. Yıllar içindeki durumu görüyorsunuz. Yani Instagram arşiv kısmı var ama burada ne bileyim hani e, hep denk geldiğim, takip ettiğim kişiler de var. Bakıyorum, a diyorum on sene olmuş videoyu paylaşalı, altı sene olmuş, sekiz sene olmuş diyorum, ne kadar değişmiş. E, onu görmek için de güzel bir yer olduğunu sürekli görüyorum. Öyle yani. Dediğim gibi inşallah takip eder, İnşallah seversiniz. İnşallah bu aramızdaki bağı farklı bir raddeye taşırız. Sizi çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin.